Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Hemen internete girelim. Sesim az gelebilir bu arada. Bilgisayar mikrofonu kullanıyorum. Hemen şuraya ne yazacağız biliyor musun? Panzoid. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu yazacağız. Panzoid'e girelim hemen. Bunu bakın, Community Template diyor. Ona tıklayacağız. İstediğiniz introyu seçin arkadaşlar. Altında Open in Clip yazıyor. Ona basacağız. Sonra Loading diyor. Açılırsa göze tıklayın. Ya bazılarından ses gelmiyor. Şuradan seçeceğim ben bir tane de. Şunu seç. <clears throat> Biraz hastayım da sesim kötü gelebilir arkadaşlar. Tamam, açıldı. Bakayım ses var mı? Var. Fark etmiyor. Arkadaşlar yani isim vermeyi göstereyim. Şimdi burayı açıyoruz artık. Küp var. Küpe basıp açıyoruz yan sol tarafta. Aşağı iniyoruz. Template diyor ya. Arkadaşlar aşağı inelim. Nerede template yazıyor onu bulun arkadaşlar. Template'yi bulalım. Ve açtığınız zaman, introyu açtığınız zaman ne yazıyorsa onu bulmanız gerekiyor. Nerede bakayım? Bunu da bulamadım şimdi. Diğer introlarda buluyorum da bakayım. Nerede? Text. Normalde siz de bulursunuz da arkadaşlar. Ben de bulmak zor oldu şimdi. Ya da boş ver arkadaşlar. Başka bir şey seçelim. Bulamadık bunu da sonuçta. Neredeydi orası? Şurasıydı. Ne seçelim? Şunu seçelim. Ayrıl diyelim. Hepsini de bulmak kolay değil arkadaşlar. Yani bazılarında daha farklı şeyler oluyor. Introlarda hadi açayım. Çok beklettim beni. Hadi ya. Bu arada Windows 10'da çekiyorum şu anda bunu gördüğünüz gibi. Hadi. Hadi. Niye bu kadar bekletti anlamadım. Açıldı.
Burada tıklayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi hepsinde ses yok ya. Ve siz sesi olan bir şeyi seçersiniz. Hatta ben bunu seçeyim. Arkadaşlar ben böyle bir şey seçtim ya. Bakın ben altlı üstü seçtim ya. Tekli olan da sadece efsane, benim mesela efsane oyunda. Sadece efsane oyunda yazıyorsunuz. Ama bakın böyle iki olana üstte efsane altı oyunda yazacağız. Yani az sonra göstereceğim. Küpe etiket ay diyemedim. Küpe tekrar tıklıyoruz. Bakın bilmiyorum diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada şeyler çıktı. Tamam, bu your diyor ya. Bunu bırakalım arkadaşlar. Şu alta yenileyim diyor. Ben onu oyunda yapacağım tabii. Bu bende oyunda olacak. Bu pardon, bu buna gerek yok değil ya. Bu oyunda olacak. Pardon, yanlış yere yazdık arkadaşlar. Alt taraf oyunda oldu. İkisini de yapın arkadaşlar. 3 boyutlu olsun. Aynen 3 boyut. Şimdi yoru yapalım. Dur yok, bu başka bir şey. Şimdi bunu yapacağız. Onu da 3 boyutlu yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi intromuza bakalım. Tabi bazılarında sesi yok dedim arkadaşlar. Siz sesi olanı seçersiniz, yaparsınız. Ben ona bakmadım, şimdi uğraşmadım. Var ya, sesi yok şu anda bunun. Şunu yapıyorsunuz. Video render diyorsunuz. Şöyle buna basıyorsunuz, yükleniyor. Ama ben yüklemeyeceğim. Ve bu videoda da bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.